Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 12 Nisan Salı. Merhaba. Muhalefet lideri Friedrich Merz, yüksek enflasyon oranının vatandaşları vuracağını, Almanya'da refah döneminin geride kaldığını söyledi. İster süpermarketlerde, ister benzin istasyonlarında olsun fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Enflasyon oranı son 40 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. CDU lideri Friedrich Merz, Almanya'daki insanları bu duruma hazırlamak için zor günler bizi bekliyor. Artık her istediğimizi alamayacağız dedi. ARD kanalında konuşan Merz, politikacıların her zararı tazmin edemeyeceğini ve her fiyat artışının devlet fonlarıyla karşılanamayacağını söyledi. Ancak Merz buna tekellerin de dahil olup olmadığına dair bir şey söylemedi. Bu arada yardım edilmesi gereken yardıma muhtaç grupların olduğunu da belirten Merz, örnek olarak çok çocuklu ve düşük gelirli aileleri gösterdi. Friedrich Merz, ülkedeki pek çok kişi de dahil olmak üzere normal aileler için hayatın daha pahalı olacağını duyurdu. Merz, Alman ordusu için oluşturulacak 100 milyar euroluk fona itiraz etmedi. Hatta destekleyeceğini beyan etti. Sadece iktidarın fonun nasıl kullanılacağı konusunda muhalefetle işbirliği yapmamasına karşı çıktı. Almanya'da enflasyon %7'yi aştı. Fiyatlarla birlikte enflasyon da artıyor. Bu da 50 euroya 10 parça ürün alınabilirken enflasyonun artmasıyla birlikte 8 veya 9 parça ürün alabilme anlamına geliyor. Ukrayna'daki savaş Almanya'da enflasyonu %7,3 ile iki Almanya'nın birleşmesinden bu yana en yüksek seviyeye yükseltti. Wiesbaden'daki Federal İstatistik Ofisi fiyat artışının nedeni olarak yüksek enerji maliyetlerini gösterdi. Kalorifer yakıtı fiyatları %144 oranında iki katından fazla, akaryakıt ve doğalgazda sırasıyla %47 ve %42 oranında önemli ölçüde arttı.
Tüketiciler bir yıl öncesine göre gıda için %6,2 daha fazla ödemek zorunda kaldı. Özellikle yemeklik katı ve sıvı yağlar daha pahalı hale geldi. Şubat ayında tüketici fiyatları geçen ayın aynı dönemine göre %5,1 arttı. Almanya İstatistik Ofisi açıklamasında Federal Almanya'da enflasyonun Mart'ta 1981'de İran-Irak Savaşı'nın petrol fiyatlarında artışa neden olmasından bu yana görülen en yüksek seviyeye ulaştığını vurguladı. Ekonomi Araştırma Enstitüsü İFO tarafından Mart ayında yayımlanan bir ankete göre Almanya'nın gıda perakende sektöründeki neredeyse tüm şirketler gelecek 3 ayda fiyat artışları planlıyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali yalnızca devasa boyutlarda bir insani krizi tetiklemedi. Dünya Ticaret Örgütü'ne göre savaşın küresel ekonomilerde de büyük gerilemelere yol açacağı uyarısı yaptı. Dünya Ticaret Örgütü tarafından yapılan açıklamada öngörülen ekonomik gerilemenin nedenleri olarak gıda ve enerji fiyatlarındaki artışla Rusya ve Ukrayna'dan gerçekleştirilen ihracattaki düşüş gösterildi. Rapora göre Avrupa hem Rusya'dan hem de Ukrayna'dan ürün temin eden en büyük ithalatçı konumunda. Bu nedenle savaştan Avrupa ekonomisi de zarar görecek. Ukrayna'daki savaşın olumsuz ekonomik sonuçları ise en çok Afrika ve Orta Doğu'da yaşanacak. Tüm dünyada gıda fiyatlarında büyük oranlarda artış olacak. Tahıl ve diğer gıda maddelerinin tedarik edilememesi nedeniyle tarım ürünleri fiyatları tırmanacak. Dünya Ticaret Örgütü'ne göre buğday fiyatları %85 civarında artacak. Rusya ve Ukrayna'dan yapılan ihracat enerji, tahıl ve ayçiçeği ile sınırlı değil. Rusya otomobil katalizatörleri üretiminde kullanılan paladyum ve rodyumun da ana tedarikçilerinden biri. Ukrayna'dan da yarı iletken endüstrisi için neon ithalatı yapılıyor. Son haftalarda savaşın ve Batı'nın Rusya'ya yönelik ambargolarının etkileri ekonomik olarak şimdiden hissedilmeye başlandı. Kiel Dünya Ekonomisi Enstitüsü'ne göre Rusya'nın en büyük 3 limanı olan St. Petersburg, Vladivostok ve Novorossiysk'teki konteyner yük trafiği şimdiden yarı yarıya düştü. Bu arada Ukrayna uluslararası deniz ticaretinden fiilen kopmuş durumda. Ülkenin en önemli limanı olan Karadeniz'deki Odessa limanına savaşın patlak vermesinden bu yana büyük bir konteyner gemisi uğramadı. Açıklamada yüksek gıda ve enerji fiyatlarının nihayetinde reel ücretleri düşüreceğinden ve küresel ithalat talebini azaltacağından siyasi istikrarsızlıklara yol açabileceği uyarısında bulunuldu. Sadece bir yıl önce korona aşısı yetersizdi. Sadece bir yıl önce. Şimdi BioNTech, Moderna, Johnson & Johnson ve Novavax'ın 77 milyon doz aşısı Almanya'daki depolarda tozlanıyor. Yakın bir zamanda kullanılmazsa çöpe gidecek. Göreve başladıktan kısa bir süre sonra Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach korkunç bir aşı açığı olduğunu duyurdu. Bunun üzerine cömertçe yapılan aşı siparişleri sonrası depolarda kalan 77 milyon aşının bir kısmının yakında kullanma tarihi sona erecek. Birlik partilerinin konuyla ilgili soru önergesi üzerine açıklama yapan Federal Sağlık Bakanlığı, 21 Mart tarihi itibariyle toplam 70 milyon aşı bulunduğunu bildirdi. Dünyada milyonlarca insan aşı beklerken bağımsız kuruluşların yaptığı sayımlar sonrasında 4 Nisan'da verilen rakamlara göre Almanya'nın depolarında BioNTech, Moderna, Johnson & Johnson ve Novavax olmak üzere toplam 77 milyon doz aşı bulunuyor. Spiegel'in haberine göre Sağlık Bakanlığı koronavirüs aşılarının son kullanma tarihinin uzatılması için üretici kuruluşlara başvuru yaptı. Bakanlık açıklamasına göre başvuruyu değerlendiren BioNTech Pfizer 6 ay olan kullanma ömrünü 9 aya, Moderna'da 6 ay olan kullanma süresini 9 aya yükseltti. Almanya'nın 2021 ve 2023 yılları arasında 375 milyonu BioNTech olmak üzere toplam 677 milyon doz aşı siparişi verdiği belirlendi. Hükümetin yanıtına göre en az 11 milyon depolanmış aşı Haziran ayı sonunda ve 57 milyon aşı ise 3. çeyrekten itibaren kullanılamayacak. Hastalar ve bakıma muhtaç kimseleri koronavirüs enfeksiyonundan daha iyi korumak için sağlık ve bakım sektörü çalışanları Covid-19'a karşı aşı olduklarını veya iyileştiklerini ya da tıbbi nedenlerle aşı olamadıklarını kanıtlamak zorunda.
Kuruma bağlı aşı zorunluluğu 16 Mart'tan beri yürürlükte. Kassel Bölgesi Sağlık Dairesi 31 Mart itibariyle toplam 814 aşısız çalışan bildirimi aldıklarını açıkladı. Ancak ilgili sağlık ve bakım kurumlarından gelen bildirimler henüz tamamlanmadı. Kassel Belediye Sözcüsü raporlar gelmeye devam ediyor dedi. Enfeksiyondan koruma yasasına göre işverenler aşısız çalışanlarını çevrim içi portal aracılığıyla İl Sağlık Dairesi'ne bildirmekle mükellef. Eğer sağlık ve bakım sektöründe çalışan bir kimsenin koronaya karşı aşı olduğuna dair kanıtı yoksa ya da sunduğu kanıtlar şüphe götürüyorsa söz konusu çalışanın işine son verilebiliyor. Ancak belediye sözcüsü aşısız çalışanlara yönelik henüz herhangi bir çalışma yasağının uygulanmadığını söyledi. Aşı olmamış çalışanlara mektup gönderildiğini belirten sözcü, çalışanlardan mektubu aldıktan sonraki 4 hafta içinde tam bağışıklıklarını kanıtlamaları istenmektedir dedi. İl Sağlık Dairesi zorunlu aşı uygulamasından kaç sağlık ve bakım kuruluşunun etkilendiğine dair herhangi bir bilgi vermedi. Kassel ve çevresinde sadece Klinikum Kassel'de 3200 civarında olmak üzere sağlık ve bakım mesleklerinde binlerce sağlık çalışanı bulunuyor. Geldik korona vakalarına. Kassel bölgesinde 536 insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakası kaydedilmediğini açıklayan Kassel Sağlık Dairesi hastanelerde 10'u yoğun bakımda olmak üzere 102 insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. 7 günlük insidens Kassel'de 922, Kassel ilçelerinde ise 736 olarak kaydedildi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.